Zeytinci Kadir, Beta 250. Maşallah, süper abi. Ben neredeyim? Yukarıdayım. Osman Demir. Süper. Bızıkeri Gubbaro. <laughs> Gençler.
Oğlum oymuşsunuz lan burayı.
Ne düşünüyorsunuz orada? <laughs> He, geçen hafta artistik yapıyordun, ne oldu?
Oymuşsunuz oğlum burayı.
<laughs> Hasan Güzel. Süper. Süpersin Hasan Güzel. Ama çıkamıyorsun ne yazık ki. Niye?
<laughs> Yoldan gelmemişim ben de ondan.
Evet.
Yoldan gelsen ya.
Evet. Yoldan gelen arkadaş da bir adım önde. Bakın. Geçen hafta burada Özcan'ın kayış attığı yer burası bak. <laughs> Bak. <laughs> Özcan'ın kayış koptu burada. <laughs> Bu arkadaşlar ne yapmaya çalışıyor sizce? Beyler, siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? He? <laughs> Evet, gelen Engin Tinton. Rampada çok kötü vurdun abi. Taban vurdu.
Benimki de vurdu ya.
Orada benim ayaklarım taşlara değdi.
Rampaya girerken dağıttı motoru.
Aynen. Engin Tinton. Süper gaz açtı. Süpersin abi. Ama maalesef olmuyor.
Abi
<laughs> Ya hem oyulmuş hem yumuşamış değil mi? Osman Demir. Husqvarna 250. Güzel. Maşallah. Süpersin. Gelen Kadir Koyunlu. Süper, bırakma. Çok süpersin.
Az kaldı anasını satayım ya.
Cengiz Korkut.
Bırak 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 bırak.
Maşallah, süpersin abi.
Ya, bıraksana tatlıca ya. Daha hala motor üstü duruyor.
Engin Göktepe. Maşallah.
Ulan herkes aynı yerde kalıyor. Arkadaş ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar yardım edin bana bakalım be. Abi o motor çıkmaz oradan valla.
Hadi lan şey yapalım ya.
Atayım mı?
Ahmet.
<laughs> Onlar ne yapıyorlar orada? Deyiversene bana be.
Vallahi ben çözemedim arkadaş arkadaşlar. <laughs> Geliyorlar, geliyorlar, motorları burada atıyorlar.
He ya, koyup gidiyorlar motorları.
Kadir! Benim motor üzerinde 15 mi değişem?
5 verem.
5 olmaz abi, Husqvarna bu.
Rampayı çıkan motor.
Ha, rampayı çıkıyor Husqvarna, görüyorsunuz.
<laughs>
İki tane Husqvarna aşağıda. Şey, Beta aşağıda.
Aşağıdaki motorlar değerinde alınır 5 kayma.
5 kayma.
<laughs> Gelen Hasan o güzel o. Güzel. Çok güzel bir çıkış yaptın ama Bir boka yaramadı.
olmadı.
<laughs> Engin Göktepe. Motor burada aşağıda. Abi süpersin. Çok güzel geldin.
Terse gitti ağzına.
Engin Göktepe süper. Maşallah. Maşallah abim. Evet. Sana helal olsun. Evet. Pasaların kurduyum. <laughs> Gönlünün gülüyüm.
<laughs>
Hasan'ın kurdu burada. Tilkiler abi aşağı.
He. Vay tilkiler vay. Hasan güzel.
Olmaz.
Evet. Tilkinin biri yine yarı yolda kaldı.
3-3.
Engin abi. Bu tilkiler peynir falan mı arıyorlar orada? Ne yapıyor?
Ne bileyim ben, ne yapıyorsunuz oğlum siz orada ya? <laughs> Kurtlar sofra.
Kadir Koyunlu. Süpersin.
Kaçta geldin? Ama da bak biraz